Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir aydınlığını açayım. Evet. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimiz sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar mutfak temizliği, mutfak işi nasıl yapılacak onları göstereceğim. Yani nasıl yapılacak tabii ki herkes daha iyi biliyor da. Ben temizlik yapacağım. Temizlik yaparken de biraz sizlerle sohbet ederek yapacağım arkadaşlar. Kahvaltıyı yaptı çocuklar. Ee, kahvaltı tepsisi burada, bulaşık orada. Ee, böyle her yer bitmiş bir halde. Ocağımız kirli. Şöyle duvarlar gördüğünüz gibi berbat. Çünkü akşam makarna yaparken her yer battı. Onun için ben şey yapmadım arkadaşlar. Şimdi temizlik yapacağım. Temizlikte sizlerle tekrar görüşelim arkadaşlar. Canlarım buradan şöyle telefon sallanmasın. Buradan tezgahın üstü daha iyi görünüyor. Ben şimdi bu dünkü yaptığım börekten arkadaşlar şöyle bir parça, burada da tepside bir parça, şey tabakta bir parça kaldı. Bunları şöyle alayım arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kusura bakmayın mutfağım biraz dağınık. Niye dağınık derseniz çünkü dün e, gördüğünüz gibi alışverişe gitmiştik, söylemiştim size. Ondan dolayı ben fazla bir şey yapamadım. Akşam da misafir geldi. Misafirden dolayı bir şey yapamadım. Ee, burada da dünkü işte aldım peynir, e, Torku'nun peyniri. Ondan sonra şortlu peynir zaten evimizde vardı. Şöyle bir tane labne aldım. Ee, bir tane de Torku'nun geri tekrar e, süzme peynirini aldım arkadaşlar. Bunu da bunu daha çok seviyor çocuklar. Şundan şundan daha çok seviyorlar. Aynı tereyağı gibi diyorlar, yiyorlar yani. Şu da zaten ben kendim yaptım burada, hatırlarsanız burada yapmıştım. Bir otlu peynir yapmıştım. Sizlere de videosunu çekmiştim. Otlu peynir e, şey arkadaşlar, o da tabakta. Onu da sabah çocuklara çıkarttım. Çocuklar yediler. Ondan sonra onlar e, Mustafa işe gitti zaten. Rümeysa içeride ders çalışıyor. Şöyle şunları şuraya koyayım. Ha. Rümeysa içeride ders çalışıyor. Onun sınavları varmış. Ben dedim bari onlar çalışırken ben de şu kilimi makineye atacağım. Hava yağmurlu ama nasıl edeceğim onu da bilmiyorum. Akşam misafir vardı. Rümeysa böyle şeyleri, kapların şeyini, ne onun adı, çöpün şeylerini şöyle toplamış. Doldurmuş tencerenin içine. Misafir olduğundan dolayı şey yapmadı. Fazla oyalanmadı. Kızlarla geldi oturdu orada.
Mustafa dedi anne dedi öğlen yemeğine geleceğim dedi. Öğlen yemeğine yemeği hazırlayın beni çağırın dedi. Ben dedi e, yiyip hemen dedi geri şey yapacağım dedi, gideceğim dedi. Biz de tamam dedik. Sofrayı serdik, onu çağırdık. O geldi yedi hemen, ondan sonra şey yaptı. Şu da e, ben Nutella almıyorum arkadaşlar. Nutella'nın içinde maymun mu ayı mı kanı varmış herhalde. Öyle diyorlar, bilmiyorum ben de yani şey yapmadığım için. Bu Aytaç'ın Torku'nun vardı. Bu indirimdeydi, bunu aldım ben de. Torku'nunkini almadım. Aytaç da güzel yani. Onun için onu aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz ıspanak aldıydım. Yere şey, normalde takta kaşık koymuyorum arkadaşlar. Bazen Rümeysa unutursa koyuyor. Ben normalde koymuyorum. Ama e, plastikleri e, o gün bir arkadaşımız yazmıştı. Demişti ki ne, Zehra Hanım plastik olarak e, şey olarak e, makineye koymayın. İlaçları e, içine mi çekiyor demişti. Vallahi ne demişti, bir şey yazmıştı ama.
Kolay gelsin anneciğim.
Sağ ol. Yine de plastikleri arada bir koyuyoruz arkadaşlar, elimizde yıkamaktansa diyor.
Bir, bir maç yapmışız var ya oğlum. Nasıl öldürdü bizi.
Nerede yaptınız maçı?
Ben kaleye giriyorum, ben çıkıyorum, abim giriyor, ben, o giriyor, ben çıkıyorum. Melis giriyor, Melis gol yemeden geri çıkıyor.
Nerede yaptınız maçı?
Bilmem de Hayırlısı değerlendi. Ya topunu da falan diyor. Şimdi kestirtmeyin bana abi. Diyor çocuklar yolda hamur çekmeyiz diyor. Oh be.
Biraz dedim Abdullah'la dedim ot toplamaya gidek dedim.
Anne gidebiliriz ha, güneş çıktı.
Yine yağmur geliyor oğlum, gök gürlüyor, görmüyor musun? Dedik o da yağmur geliyor, yağmur geldiği için dedik gidemek şimdi kalsın. Arkadaşlar bak sizin evde de böyle mi? İçti bardağı oraya koydu. Bir daha gelir bir daha içecek, bir daha başka bardak alır. Böyle bardak çok kirleniyor bizim evde.
Anne evin içi sıcak acayip.
Ne oldu?
Evin içi çok sıcak.
Eve geçi sıcak dersen maçıp yapıp geldiğin için sıcak geliyor sana.
Dün bir tane kaşıklık aldım arkadaşlar. Benim kaşıklık ufaktı. Bunu aldım. Bunu da deneyeceğim. Dur bakayım çekmeceme sığacak mı, sığmayacak mı? Öbürü ufak oluyor, zor oluyordu. Bunun bölümü daha çok hem de. Onun için bunu aldım. Bir yere kaybolma ha.
Ne?
Bir yere kaybolma.
Hüseyin'in yanında anne. Yanına gelirim, bir şey var mı diye sorun.
Dün makinenin şeyinde kapağında ilacı kalmış arkadaşlar. Niye yıkamadı onu ben de bilmiyorum.
Şimdilik bir şey lazım anne.
Şimdilik bir şey lazım değil ama bir yere kaybolma.
Tamam, yanına geleceğim zaten. Şimdi biz bir buçuk arkadaş seyircilere sorup bana yoruma yazsınlar.
Al çöpü dök de gel hele gel. Ne soracağım?
Sen diyorsun ya saçım kısa. Arkadaşlar saçım uzun mu kısa mı? Pazar yarın tıraş olacağım. Yoruma yazın, tıraş ol deyin deyin. Tıraş olacağım yani. Annem diyor çok kısa diyor.
Kaç günü saç şey olmaz diyor. İşine bak sen.
Yani şu kapıya dikkat et.
Ne yürüyor? Hadi. Orayı görüyor musunuz arkadaşlar? Canlarım. Tamam. Çekil bunu niye sıyırmadın sen?
Otelle sıyırdım şey oralar yapışmış. Hadi görüşürüz. Hadi.
Hadi hadi yürü bir yer kaybolma.
Sen mesaj at, geliyor nasılsa.
Canlarım bakın mutfağımı temizledim. Tezgahımın üstünü bulaşığı yıkadım. Ama yoruldum. İnanın şey vardı, ızgara vardı. Izgaraya çocuklar kırıntı almışlar. Şu e, tavuğun bel kemiği oluyor herhalde. Kırıntı. E, Bim'de çorbalık olarak satılıyor. Ondan almışlar, e, kedi doğurdu, yavruları var diye. Izgarada onu pişirdiler kebaptan iki üç gün sonra geri onu şey yaptılar. Ona yıkayamadım. Dün müydü? Evvelsi gün de he yaptılar. Ondan sonra yıkayamadım. Onu orada ısladıydım. Sonra onu artık şey yaptım. Yağ sökücü sıktım. Onu yıkadım ilk önce. Ondan sonra bulaşığı yıkadım. Makineye bulaşıkları dizdim. Makine bitti. Şimdi çamaşır makinesi çalışıyor. Oradan onları bitirdim. Oradan şöyle tezgahımın üstünü ve ocağımı da silerek arkadaşlar bitirdim. Ve ben de bittim yani, yoruldum. Şöyle göstereyim. Buradan bu tripod değil arkadaşlar. Bu e, maşalı bir şey. E, bunu hususi ben yemek e, orta hani burada tripodu fazla kafasını eğdiremiyorum. Çünkü şey oluyor. Nasıl diyeyim size, kırıldı. Bir keresinde öyle eğdireyim dedim. Kırıldı. Eğilmiyor fazla. Onun için ben e, bu maşayı aldım. Bu maşa mesela şöyle yaptığım zaman, şu şekilde yaptığım zaman ocağı komple alıyor. Hani üstünde ne pişerse pişsin şu şekilde hepsini birden alıyor arkadaşlar. Burayı böyle temizledim arkadaşlar. Şimdi içerinin de güzelce e, süpüreyim, savanını sereyim ve videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar eşime mutfakta işim bitti. Çok şükür. Şimdi örtüleri sereceğim. O günü yıkadıydım. İki günden beri seremedim. Akşam da misafir vardı. Ondan dolayı seremedim. Öyle kaldı, dedim bari misafir gitsin öyle. Zaten biri gelip gitti mi kalabalık olduğu zaman da şey yapıyor. Ne onun adı? Örtüleri örtüleri yıkıyor. Virüs var ya ortalıkta.
Yoruldum vallahi arkadaşlar, kımıldar halim kalmadı. Izgara beni çok yordu. Izgara e, şey oldu, yağ sökücü sıkınca biraz yumuşadı. Bize diyorlar ya hani işte hayvan sevmiyorsunuz, hayvan düşmanı falan diyorsunuz ya. Diyenler asıl kendileri hayvan da.
Anne.
Tamam ben düzledim onu. Onun çocukları yavruladı diye gitmişler şey almışlar arkadaşlar, onu pişirdiler işte. Bu da eşimin özel yastığı. Bunu günlük böyle düzlüyor. Şu örtüleri ör, millet böyle örtüyor arkadaşlar. Ne güzel düzgün düzgün duruyor. Bizimkiler neden kayıyor ben onu anlamıyorum. Şundan şunu al götür. Şuraya da örteyim arkadaşlar. Yavaş. Of. Vallahi bazen diyorum ki ne kanalı kapatsam mı diyorum. Kanalı kapattım mı bütün videoları silmem gerekiyormuş. Çünkü gelir olmaması gerekiyor. Gelir olduğu zaman çünkü devlet kendisi kesiyor. Yüzde on beş. Onun için inanın çalış çabala gidiyor olduğu gibi yorgunluğun yanına kar kalıyor. Aynı bugün eltim aradı yine. Ondan konuştuk. Diyorum ki vallahi yenge diyorum temizliği yapıyorsun. Yorgunluğun yanına kar kalıyor. Yaptığın an geri batıyor çünkü. O da aynısını söylüyor. Vallahi doğru söylüyorsun diyor. Yorgunluğumuz yanımıza kar kalıyor diyor. O bir de gidiyor avukatın yanında onun evine de uğraşıyor. Evini temizliyor. İşte yemek lazım olursa yemeğini pişiriyor. Ama gene en azından rahat yani. Öyle şeyler ne zaman işi biterse o zaman geliyor evine. Öyle yorucu şey yok. E, memur olunca tabii ki ev temiz oluyor. İki tane çocuk var ama çocuklar sabah kalkıyorlar. Kimi kreşe gidiyor, kimi okula gidiyor.
Aldım.
Tamam. Onun için şey yapıyor.
Bir yandan kapatayım diyorum, bir yandan yok kapatmayayım diyorum. Kapatırsam nereden geçineceğim onu bilmiyorum. Dün arkadaşlarla konuştu. Şeyde BİM'de arkadaşla karşılaştık. Zeynep diye arkadaşım vardı. O da önceden ben ilkokulda çalışırken o da benim çalıştığım okulun yanında ortaokul vardı. O da orada çalışıyordu. Dedim çalışıyor mu dedim. Yok dedi. Bu sene dedi ismim çıkmadı dedi. Bir de dedi yaş kısıtlaması var dedi. Ondan dolayı dedi. Şey yapamıyor dedi. Eşin, eşim de çalışmıyor dedi. E nasıl ediyorsun ya dedim. Valla dedi ufak tefek dedi öyle dedi. Onların şeyleri var. Böyle e, akrabaları var. Tarlaya falan giden. Dedi eşim dedi oraya şey yapıyor dedi. Dedi o da dedi çok yorucu dedi. Onun işte belinde rahatsızlığı var. Belinden dolayı şey yapamıyor, yapamıyor. Aynı benim eşimin bacağında platin olduğu gibi onunkinin de belinde var. Ondan dolayı şey yapamıyor. Çalışmıyor dedi. Çalışamıyor dedi yani daha doğrusu. İyice bastır ortasını şey yapmasın. Öyle o da şey yaptı dedim aman dedim vallahi dedim bacım çalışsan da şey yapamıyorsun, çalışmasan da. Şimdi artık her yerimiz e, ağrıdan duramıyor. Her yerimiz hormon yani yediğimiz içtiğimiz her şey hormon. Savan da getirdi onu da atıver şuraya seriverek Rümeysa. Kim o? Kim geldi?
İyi.
On, öyle şey yaptık arkadaşlar. İnanın yediğimiz içtiğimiz her şey hormon. Vallahi yorgunluğumuz yanımıza kar kalıyor. Bilmiyorum artık vallahi. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Yani izlemeler böyle düşük devam ederse ben hani bir laf var, affedersiniz sözü meclisten dışarı hakkı bokunu ödemezse derler ya. Aynı onun gibi ben ne yapayım? Siz bana bir akıl verin, bir şey verin. Yani kararsız kaldım. Dediğim gibi yana, yorgunluğum yanıma kar kalıyor onun için. Yoruldum artık yani. Hani vallahi sizlere gerçek ve bunu samimi olarak söylüyorum. İnanın attığım video günlük on bin, on beş bin izlensin. Vallahi billahi hoplaya zıplaya oynarım. Ne atarsam atayım izlensin. Hoplaya zıplaya video çekeyim. Gel gel buraya gel. Gel. Tut sağının ucundan. Rümeysa ablan üstü müsait değil. İyi gönderdiler lan seni. Kim gönderdi? Tamam.
Ben geldim.
Şu ucundan da tut. Çek bakayım. Ha. Tamam. Teşekkür ettim hadi. Gidebilirsin Abdullah'ın yanına. Hı.
Burada. Bunu da şey yaptık arkadaşlar. Şu uçlarını altına koyamıyorum. Belim ağrıdığından dolayı kaldıramıyorum arkadaşlar. Zaten bazen oluyor ki ne? Hemen kirleniveriyor, kaldırıveriyor. Günlük düzlediğim için şu kenarların altına koymak istemiyorum. Onun için böyle şey yaptım arkadaşlar. Örtüleri düzledim. Gırletleri Rümeysa yerleştirdi. Şunu Rümeysa düzledi. Şunu ikisini ben düzledim gördüğünüz gibi. Gırletleri yerleştirdik. Mutfağı temizledim. Mutfaktan sonra acele acele hemen yatak odasına geçtim. Orayı da temizledim. Bitirdim arkadaşlar. E, yatak odasından sonra ay şöyle oturayım, yoruldum Rümeysa. <laughs> Yatak odasını da temizledim, toparladım, düzenledim. Yağmur e, atıştırıyordu. Baktım hemen bir yere damlamaya başlamış. Bir yer değil, üç yere damlamaya başlamış aynı yerden. Oraya gittim, leğeni getirdim, koydum. Beri tarafa akıyordu. E, tam eşimin namaz kıldığı yerden. Oraya da şöyle bir saklama kabı var. Onun içine de bez koydum. Onu da oraya koydum. Orası şıpır şıpır damlıyordu. Örgü videosu yok dedim. Çekeyim dedim. Çekemedim. Çamaşır vardı. Onları şey yaptım. Sofralara attım makineye. Mutfağı gördüğünüz gibi temizledim. Yoruldum vallahi arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Arkadaşlar lütfen ve lütfen Allah rızası için diyorum. Destek veren tüm takipçilerimizden Allah razı olsun. Şu aziz mübarek günü Allah ne muradınız varsa onu versin. Destek verenlerden. Köstek olanlardan değil ha. Bugünlük benim videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.